Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille desen, ille desen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
Boş ver konuşsun alem, gülümse sen her şeye rağmen. Sen ben silahım bir de mahallem, bir senden vazgeçemem ben. Konu sen yok bir bahanem, senden başkası olamaz zaten. Gel otur yanıma öyle bir tanem, ne derlerse desinler aynen. Her şey üstüme gelse yıkılsa dünya, ille de sen. Bulsa beni sorunlar yaralarıma, neredesin sen? Sensiz düştüm kalktım üstüm başım kan içinde. Ölmedim ben, özledim gel.
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ey deliler gibi vurgunum sana, ille desen, ille desen.
Sana anlatmaktan bıktım her gün aynı sorunlardan. Düştüm çok kez senden sonra, çektiğim hep boşluklardan. Bir yanım var bahçe, bir yanım dert keder, gördüm yangınlar. Kurtulup gelirsem eğer kapına senin, bakma kusuruma. Yoksan vursunlar, vallahi vursunlar. Senden başka birine değerse ten yağsın kurşunlar. Şahit bütün şehir bak, duysun bütün mahalle. Hiç düşünme geri dönersen, unut her şeyi sarıl yeniden.
Şu gönlüne bir girebilsem, dünyalar benim olur. Sensizlik çok zor geliyor bana, ille desen, ille desen. Sensizlik çok zor ey geliyor bana, ille desen, ille desen.
Ya
Shwayman.
Etki on the track.
Erken gördüm hayatı. Yaşamaktan soğudum. Ben bir genç ihtiyarım. Hızlı yaşadım ve yoruldum.